Yoruldum ama koşturamam, dinlendim daha boş duramam. Peşinden çok koştum ama yıllarım geçiyor bak can pahasına. Çok güzelsin almıyor akıl,
Gözümün karası alnımın akı kadar.
kalemim elimde yazmıyor satır.
Yanımda içilir yaraya kadar rakı.
Baba yak, hadi bir sigara daha, zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olur hayaline yürürüm.
Yak, hadi bir sigara daha, zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürürüm yak.
Çok güzelsin almıyor akıl,
Gözümün karası alnımın akı kadar.
kalemim elimde yazmıyor satır.
Yanımda içilir yaraya kadar rakı. Baba yak, hadi bir sigara daha, zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürürüm.
Yak, hadi bir sigara daha, zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olur hayaline yürürüm.
Hadi bir sigara daha, zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürürüm.
Yak, hadi bir sigara daha, zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olur hayaline yürürüm. Yak, hadi bir sigara daha, zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olur hayaline yürürüm. Yak, hadi bir sigara daha, zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olur hayaline yürürüm. Yak.